Evet, e, krema yapıyoruz. Bir yumurtamız var. iki yemek kaşığı tepeli un, iki yemek kaşığı tepeli nişasta koydum. Bir su bardağı şekerim var ve bir litre sütüm var. Önce katıları koyuyoruz. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra e, sıvıyı ilave ederek ocağımın altını yakacağım ve kremamı başlayacağım yapmaya. Her zamanki klasik muhallebi yani. Şu anda muhallebi gibi pişireceğim daha doğrusu. Evet, kremamız bakın şu anda kıvamına geldi. Muhallebi kıvamında demiştik. Aynen muhallebi pişirir gibi pişirdiniz. Ben iki paket vanilya koydum. Daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. E, buradaki püf nokta ne? Çikolatamız var. Bitter çikolata. Ben bir paketi şu an kullanıyorum. İsteyen damla çikolata da burada kullanabilir. Çikolatamızı şöyle bir önce bir parçalayalım. Kremamı görüyorsunuz daha kaynar, soğutmadım. Daha doğrusu altını daha kapamadım. Ve sıcakken hemen buraya şöyle çikolatamı eritecek şekilde muhallebimi biraz alıyorum. Evet, şu kadar bence yeterli. Tamamdır. Şimdi aynı zamanda ocağımın altını kapattım. Şimdi bunu soğumasını bekleyeceğim. Krema soğuduktan sonra labne peynirim var. Labne ile beraber onları birleştireceğim. Evet, sıcaklığını görüyorsunuz. Çikolata kremamızla beraber aynen çikolatalı puding gibi kendini, rengini veriyor. Bakın ekstra yapmıyoruz. Aynı muhallebimizden hem kakaolu istediğimiz şekilde bakın çok güzel bir renk alacaktır. Evet. Bu bir tarafta duracak. Diğer tarafta muhallebim soğuyacak. O soğuyunca labne ile birleştireceğiz. Evet, iki yüz gram kadar labnemiz var. Kremamız biraz soğudu. Soğuduktan sonra koyuyoruz. Kremamızın şimdi ne yapacağım? Çırpacağım. Bunu iyice birbirine özdeşleştirmem gerekiyor. Evet, kremamızı soğuttuk. Labne ile özdeşleştirdik. Bayağı bir çırptık. Şimdi ne yapıyoruz? Yarısını şöyle alt bölgesine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Evet, diğer yarısını üstüne koyacağım çünkü. Arasına da çikolatalı kısmını koyacağım. Bu arada bazı isteğe göre tabii bunlar hepsi arzuya kalmış. İsterseniz kedi dilini ıslatıp altına ya da şu araya kedi dili koyabilirsiniz. Onu size bırakıyorum. Veya ben mesela kek yapıyorum. Çok ince bir kek. O kekin üzerine bunu yapıyorum. Ya da arasına kesip yine bu şekilde. Ama tek başına da bence bu gayet başarılı oluyor. Ee, yaz için çok güzel bir tatlı olacak. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, şimdi kakaolusunu araya koyacağım ve bunu da düzlemeye çalışacağım.
Evet, şimdi çikolatalı kısmını şöyle bir ara katman gibi düşünürsek şöyle araya koydunuz. Bunu artık dolabınızda her an yaz için özellikle bir hafif bir tatlı olarak düşünebilirsiniz. Arada çikolata tat olacak. Öyle bir tat düşünün ve üstüne şimdi yine ben beyaz kısmını devam ediyorum. Hem çok hafif olduğunu göreceksiniz. Hem de bununla beraber e, isterseniz ikram ederken üzerine istediğiniz meyveden, mesela çilek zamanı ise çilek koyabilirsiniz. Muz her zaman var. Hangi meyveyi istiyorsanız arzunuza kalmış meyvelerle süsleyip yiyebilirsiniz. Sade de yiyebilirsiniz. Evet, şu anda beyazımızı da bitirdik. Ne yapıyoruz? Bundan sonra dolaba atacağız. Dolapta dinlenmesi gerekiyor. Bir gün dinlenirse daha da güzel oluyor. Soğukken soğuk soğuk ikram ediyoruz. Evet, yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.